Hoş gel evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün P U B G Mobile'ın ikinci bölümündeyiz. Yanımızda kim var tahmin edin? Kerem Pro. Ne haber Kerem?
İyiyim.
Neden biz buraya... Gel, ben şuradaki kuleye tırmanıyorum işte, teleferiği. Oo, oo tırmanmamı.
Ha, ben evin arkasındaki eve gideceğim.
S K S buldum. O Emre şey işte bir şeyler bir şeyler. Şunları alalım, orak şeyler. Ya bu arada sesler geliyor yakından, dikkatli ol. Hem tam senin birazcık ilerisinde adam evde. Hem adamlar evde, adamlar evde, iki taneler. Ee, seksen beşteki kırmızı evde.
Bu mu?
Evet, tam karşındaki. seksen beş.
Aa, ben bende sadece tava var, tava.
Kerem adam. Kerem gel, ben sana şey atayım.
Enemy down.
Ne ya? Hadi.
Tam evin içinde adam var. Ben riske giriyorum.
Enemy. Enemy down.
Ben, ben seni kurtardım. Bana borçlusun. Kerem gel. Bak burada silah var.
Ya ben de
Enemy.
Tamam şu
Enemy. Enemy down.
Okey. Kerem burada bence burada takım var. Takım. Kerem!
Enemy. Enemy down.
Mermi var mı mermi? Ben beş elli altı lazım. beş elli altı mermi. Üst katta birisi var. Heh, tam beş elli altı. iki. Hı. Hı. on dokuz, on altı. Kırmızı bölgedeyiz. Lazer. Şunu takalım. Böyle çok daha iyi.
Defend the mark.
Ne yap? Ne oldu ya?
Aha gel. Sesler var. Ses var. Yani dikkatli ol, adamlar köprüde. Aha, ateş ediyorlar, ateş ediyor. Kemo sen misin?
Evet benim. Burada burada benim varsın.
Kırmızı alandayız. Kırmızı alandayız. Ben evden ateş ediyorum. kırktaki ağacın arkasında. Hoppa. Hoppa, vurmayın vurmayın vurmayın. Oha.
Bakalım ne olmuşsun? Böyle bombalar patlar.
Allah.
Enemy down.
Abi şu an iki leşim var benim.
Benim üç. Gel, ben araba buldum, geliyorum senin yanına. Şöyle adamların bol olduğu yerlere gidelim. Geldim gel. Bin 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 bin.
Şimdi
Tamam. Ortalara gidelim biraz. Drop düşüyor.
Marked a location.
abi köprüye mi bakıyorsun sen?
Evet.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Hoppala hoppala. Arkadaşlar pardon, sesim gelmemiş olabilir. Kırmızı alandan hızlıca geçelim. Adam vardı orada, neyse o kadar önemli değil. Hoppala. Drop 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 drop. Gel bu drop ben alayım.
Hayır ben alacağım, ben alacağım, anne ben alacağım.
Önce ben aldım. Çalı kıyafetini sen mi aldın?
Evet ben aldım.
Roket atar vardı galiba. R P G. Ben onu alacağım. Aldım. Kerem geliyor mu?
Abi burada ben bir şey.
Kerem ses geliyor.
Ben bir şeyler alacağım.
Ya bunlar düşman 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 düşman.
Enemy down.
Abi yardım et. Yardım et abi.
Enemy. Enemy down.
Oh be.
Yardım.
Oğlum siz kime karışıyorsunuz? Aha.
Abi yardım et. Bak orada da var, orada da.
Biraz bekle.
Enemy.
Orada da adam var.
Enemy. Enemy down.
Aa, hayır hayır.
Finish.
Yani ben de gittim.
Beni iyileştirirsin doğru.
Bakın komple gitti vallahi. Altı leş. Aa, gördüm adamı, gel öldür beni. Evet arkadaşlar, yeni maça giriyoruz. Evet arkadaşlar, ha, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer oraya atlamayalım. Şuraya şey atlayalım, köprüye.
Bir birisi daha iniyor.
Üç kişi atladı. Dört, dört kişi atladık. Herkes beni takip ediyor. Arkadaşlar bu arada Mehmet'le de Mehmet'le de gelmesini istiyorsunuz. Video bol bol like atın. Ve kanalıma da abone olun.
Abi araba gördüm ben.
Böyle yetmiş seksen abone olalım. Arkadaşlar şurada köşede çıkan kanalı da abone olmayı unutmayın. Hologram alalım. Silah bulursak.
Silah bulursam. Abi.
Al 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 al. Yani burada silah yok.
Alın falan basalım.
Gel. Bindim. Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Bilmem. Gel al alan alanın ortalarına doğru git. Bir evin oralarda dur.
Ha adam.
Ez ez ez.
Ezemiyorum ki.
Tamam git o zaman, git çabuk git. Adam beni öldürüyor.
Gidiyorum ben.
Kerem dur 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 dur. Benim, ben silah bulacağım. Senin silahın var mı?
Yok. A V M gittim diye.
Ne A V M saçma ama. Dur bir dakika. Heh, tamam. Aa, aa. Hem sen misin o?
Evet benim. Abi yardım et.
Hatırlıyor. Hem sen bir şeyler sar kendine. Yani bizi buradan sağ çıkma ihtimalimiz yüzde sıfır. Ben bir silah bulup ortalığı birbirine katacağım.
Abi adam.
Derken V S V S V S S işte.
Değil mi be?
Pislik içinde şuna bak,
Bak bak bak.
Yine mi vesvese ya? A K M şunu alayım. yedi altmış ikiler. Vay be, bir değil mi? Oha, ödüm koptu. <laughs> M dört yüz on altı. Aslında ben bunu avlarım herkese.
Abi. Adam.
Nerede?
Benim benim sarı evde. Ben hala o evdeydim.
Kem yön ver. Hangi saraya?
Ben, ben merak etme, üç yardım etti.
M P. Atlayalım.
Bir yere saklandı.
Heykel, heykel yaptım. Yakınlarda adam var mı? Kerem, yakınlarda adam var mı? Arkadaşlar pardon, arada sesim e, kötü gelebilir. Kerem. Adam şu anda görüyorsun yani.
Evet görüyorum.
Nerede? Benim keskin e, uzaktan halletmeli tüfeğim var. <laughs> Uzaktan halletmeli. Bir tane tüfek var gerçekten.
Artık göremiyorum. Duvarın arkasında şu anda. Hop ödümü patlattım arkamda. Boy boy geldi. Aha orada. Bu benim gördüğüm adam.
Ben hallettim onu. Birinciler. Evet, aldık onu. Oha. Ben evet V S S, V S S aldım. Oh oh, nereden nereden vuruyorsun? Oha. Sen şimdi işin bitti. Gel bakayım sen buraya.
Duvarın, duvarın ucundan vurarım ulan seni. Kaşınmayacaksın. Kaşınmayacaksın.
Abi
Hoppa. Ne haber lan bir kere de ay. Uf, adam buraya dağıtmış her şeyi. Oo.
adam da orada.
Görüşürüz. Sende hiçbir şey yokmuş be. iki x dürbün şuna, şuna takalım. Sesler yo yoğun fazlalaştı. O. Aa, gördüm seni.
Abi senin yanına geliyorum. Alan uzakta. Abi alan değil.
Gördüm şimdi. Şimdi senin işin bitti. Tamam, onu hallettim. Alana doğru gidelim. Kerem. Tamam, alana doğru git.
Tamam.
Ama hadi hadi hadi.
Abi tamam dur ya. Hemen gidemiyoruz.
O alan epey uzakta. Epey uzakta alan.
Şöyle gittim. Abi sen sür.
Tamam. Çık. Ben sürüyorum hadi. Böyle gideceğiz.
Abi bak yarış
Hoppala.
Dur.
Heh, az daha tosluyordu.
Abi ne yaptın sen?
Buralarda bir yerde duralım.
Abi.
Şu kulübe.
Alo alo buradayım.
Hı?
Buradayım abi.
Kerem çıkan sensin valla. Hayır, iptal iptal, bunu kullanmayacağım.
Ha şöyle. Hopla. Bakalım bir şey yapmış. Her şeyim ikinci seviye. Çantamdan tutun. Dırın dırın dın.
Bu konuda
Buralarda
bile bulamadım. Araba gördüm.
benim ikinci
A- araba gördüm ben.
hem
Aha drop.
drop şansa buralara düştü. Hem oralarda adam çoktur.
Abi. Splittir al.
Hem adam ge adam geldi.
Evet biliyorum.
Onlara bak, buradan avlayabiliriz.
Ben yanına gittim.
Hem adam var, adam. Aldı aldı loot'taki loot, loot aldı. Adam aldı her şeyi. Aha gördüm adamı.
İkinci seviye kaskım oldu. A V M alayım. Abi alo. Ben uçurdum.
Tamam Ken, bir dakika. iki, iki dakika. Oha! Yavaş.
Abi çabuk çabuk.
Kanka Ken dur. Ken dur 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 dur. Az önceki adam, az önceki adam. Gel sen beni izle. altı x. Tamam. Yani beni izliyorsun değil mi?
Evet. Abi dur. Abi adam gördüm.
Oh lan. Abi be. Oh. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kan- kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.